Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynayacağız? Zombie Factory Taycoon oynayacağız. Arkadaşlar biraz moralim bozuk çünkü önceden bir video çektim. Ve arkadaşlar çok güzel olmadı. yirmi sekiz dakika olduğu için şey kabul etmedi. Oo. He, yenilmiş. Arkadaşlar ben biraz kastım yani o yüzden. Ve yanımda Beyto var.
He, var.
Alkışlayın.
Alkışladık. <laughs>
Arkadaşlar sizinle yapamadık değişik şeyleri. Bu bölümde ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Bunu alacağız. Conveyor. Sonra Tier iki dropper alacağız. Arkadaşlar ben bu videoyu arkadaşlarımla çekmeyi planlıyordum ama olmadı. Arkadaşlar bugün çekilişimiz var. Çekilişte kazanan kişiye slingshotlar vereceğim. Ve arkadaşlar oyunda neredeyse en zor çıkan şey Powerless Barak Hunt Bow vereceğim birine. Ve ondan bir önce çıkan Barak Hunt Bow vereceğim. Hatta arkadaşlar bir set bile verebilirim. Yani plastik Hunt Bow'la plastik kılıç verebilirim. Hem belli olmaz. İşte arkadaşlar para biriktireceğiz. Oyunda hiç boş yapmak istemiyorum siz anladınız.
Boş yapmak. Boş yapmak.
Beyto şu an şakalarıma gülüyor. Ha, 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 çok komik. Arkadaşlar bu adam ne? Pardon. Bu adam şu boss'u kesmeye çalışıyor. Ben de deneyeceğim de. O eskidendi ya. Ben es Arkadaşlar ben rebirth attım bu arada arkadaşlar bu oyunda. Eskiden en baştan başladım. Normalde ben çok gelişeyim. Gelişik. Dı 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 dı. Şurada evet. Arkadaşlar hani şimdi bu oyunda zombileri parçalayıp atıyoruz da. Acaba kendimi reset çekeceğim. Kendimi satabiliyorum. Hadi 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 hadi. Aa, para geldi. Gelmedi. Gelmedi normalde arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölüm şey de yapabilirim. Ay şey yapacağım. Aa, beş bire şunu upgrade edebilirim bu bölüm. Bu bölüm bunu yapacağım. Bunu iki kere upgrade edeceğim. İki. Şunu da bir kere upgrade edeceğim. Arkadaşlar ben şunu şunu diyorum çünkü oyunu oynayanlar bilir.
Arkadaşlar oda değişikliği yapıyoruz. Canımız istedi ha. Normalde biri demedi değil mi Beyto? Beyto, bu oyun hakkında ne düşünüyorsun? Misafirimizsin. Güzel şeyler söyle. Sana bir sürü ok veririm bak. Bak bir sürü var. Elmas veririm.
O elması var. Bu oyun hakkında hiçbir şey diyorum.
El elmas vermem ama Powerless Barakant Bow verebilirim.
Ne var lan? Oğlum ben oyunu çok oynamadım.
Yani. Arkadaşlar normalde Beyto'nun abisi var da. Artık yok. Çünkü dışarıda. <laughs> Aa, şaka yapıyorum. Arkadaşlar
O nasıl gülmek lan? Şey, neydi onun adı?
Arkadaşlar videoda çok videoyu çok uzun yapmayacağım.
Tır gibi.
Yapmak yapacak listemi ben ayırdım bir yere. Aklıma ayırdım. Aklımda.
Zombi.
Ve arkadaşlar bunu alayım. Cloner kapsül çok işimize yarayacak. Alabilirsem tabii. beş tane arkadaşlar mavi zombiden doldurursam çalışıyor. Arkadaşlar bir de ben şey yaptım ya. Abi makineyi aldın neden zombi doldurmak? Ben böyle yapıyorum yani. Onu doldurdum falan. Mavi zombi lazım. Bak Beyto elmas kılıç var. Elmas kılıç bu.
Oo, ben de ne vardı?
Bak elmas ok. Koluma pek girmiyor mu? <gasps> Kutu. Bu kutudan çok iyi şeyler çıkar. yüz elli lira mı? Ben bir drone çıkmasını beklerdim. Drone da çıkabiliyor çünkü. Ya başlarım ben.
Başlarım şimdi kadını.
Evet şurada bir, birisi canını indirmiş. Çok iyi. Bakalım. Of, kılıcımı upgrade etmiştim yanlışlıkla o video. Arkadaşlar o videoyu çektiğimde olmadı. Çok üzüldüm. Diyor ki. Oğlum bu video ne? Ben bunu kaydedemem, impossible. Dedi. Dedim ki tamam kardeşim başkasını çekeriz dedim. Arkadaşlar o videoda çoğu şey yapmadım yani söyleyeyim. Ama çok iyi oldu o video, böyle ayrıntılı ayrıntılı bayağı bir konuştum. Öyle olmuyormuş. Şimdi arkadaşlar bu bu oyun arkadaşlar bütün dropperları her bir gün yapacağım. Yani şöyle. Diğer videoda burayı yapacağım. Diğer videoda şurayı yapacağım. Diğer videoda üst katı yapacağım. Diğer videoda diğer ağaç bölgesine geçeceğim. Ağaç bölgesine oyun oynayanlar bilir. Ağaç bölgesi hani ya. Şu ağaç bölgesi. Hmm, ben ne diyorum? Her neyse arkadaşlar konuyu bıdı bıdı yapmayalım. Oğuz Aslan'ın sözünü çaldım.
Aynen.
O da diyordu ya bıdı bıdı yapmayalım. Her neyse. Arkadaşlar bu oyun çok güzel. Bunun gibi oyunlar var. Yani arkadaşlar ben Rabbit'li oyunlar oynuyorum böyle küçük tycoon'lar. Böyle simülatör de olabilir. Böyle be
Ben sim ben simülatörlerde proyum Çok basit oluyor benim.
Aynen Beyto bir tane şey oynuyordu. Neydi o be?
Yani bir tane oğlum, ben elli beş tane simülatör bitirdim.
Sen bir tane oyun biliyordun hani mag Magnet Simülatör müydü neydi? Çok iyiydi. Süper Rebirth atmıştın. Reb Arkadaşlar oyunu oynayanlar bilir. Ben de bir videodan gördüm. Süper Rebirth. Hani Rebirth attığınızda hiçbir şeyiniz silinmiyor. Sadece paranız, paranız sıfırlanıyor ya. Beyto Süper Rebirth attı. Oyundaki her şey sıfırlandı yani. K çek magneti pe yok peti değil de yani. Oyunu oynayanlar bilir. Ben, ben oynamıyorum ama.
Arkadaşlar ben ben pet simülatörleri oynayanlar bilir. Benim petimin gücü onda dört bine çıkıyor. Daha ay dört bin ne? dört milyon.
Arkadaşlar bu arada şey hani bazıları diyebilir abi böyle oyundaki en iyi pet çıkarttı dediğinde şey demeyin. Abi bu pet değil en iyi, daha fazla vurmuyor falan demeyin. Arkadaşlar oyunun en iyi peti nerflendi. Daha az gücü var. Yani o yüzden şey yapmayın. Ve arkadaşlar şöyle bir şey var. Hayır öyle bir şey yok. Arkadaşlar söylemeyeceğim.
Ne?
Çünkü hiçbir şey yok. Aklıma bir şey geldi. Arkadaşlar. Şimdi bakın kap. Aa ben neden normal zombi kestim yanlışlıkla? Olsun, bunda normal zombilere koyarız. Bakın arkadaşlar bu kardeşim videodayız yani boş yapma.
Sendeyiz. Sendeyiz. Boş yap.
üç. Abi iki tane. Hayır. Çok yanlış şeyler. Aa, bunlar küçük mü? Küçük geldiler neyse. Büyük gelir sanmıştım. Koş.
Boşun.
Bir tane daha şu zombiden kesmem gerek. Bunu okla kesmeyi deneyeceğim. Beyto bak. Çok güzel atıyorum oku.
<laughs>
Beyto yüzüme tükürüyorsun ya. Ben atamıyorum.
Ya bence hemen kılıç alalım.
Atamıyorum.
Kılıç var.
Aynen aynen.
Ne oğlum?
İki,
Oğlum.
beş canı kalıyor ya. Ayda ben bunların arasından onu zombiyi yuvarlıyorum ya.
<laughs>
Mavi zombi hızlıdır. Yani mantık olarak. Biliyorsunuz ki Flash filmi var ya, hani Flash filmi, Mavi Flash var.
Ya abi flash yani hiç umurumda değil.
Mavi Flash kötü.
Umurumda, umurumuzda değil.
Ne diyor? dört bin yok. Bakın arkadaşlar.
Ama normal flash.
Bunu tamamladım. Şimdi arkadaşlar bu ki Arkadaşlar bu arada hani şu ayarlarda save var ya, ona basmanıza gerek yok. Oyun kendi kaydediyor. Video mu? Ha, audio, ben yanlış. Ay ben müzik... Arkadaşlar durun, müziğin şey şeyin müziğini kıstım ya, size şey olabilir. Telif yeriz ha. Vallahi telif yeriz.
Oğlum telif.
Sen bilmezsin. Arkadaşlar bu
Parmağım.
bu videoda ne yapacaktık? Ha, bunu tamamlayacaktık. Şu mantarlı yerlerden upgrade'ler yapacaktık. Bunları bir kere upgrade etmek. Bunları bir kere upgrade edemeyiz ama ben video dışında yaparım.
Benim ağzımda ne iş var?
Evet ve Toxic Dropper'ı da aldık. Oy ne oluyor?
Toksik mi? Yok tospik.
Evet, Tospik Dropper'ı aldık. Arkadaşlar Tospik Dropper'ımız nasıl? Harika. Tospik Dropper.
Oğlum
Tospik Dropper. Arkadaşlar bu arada ben şöyle bir şey yapayım. Her bölümde bir tane dropper bitirelim. Böyle böyle dropper'lar var ya şunlar. Ve arkadaşlar şey yapayım.
şunlar bunlar bunlar.
Ve ben video araların böyle mesela bunu bitirdiğimde arkadaşlar video bitsin. Şey yapalım böyle video bitsin yani, bu kadar. Çünkü çok uzun sürüyor. Sonra ben video kesmekle uğraşamıyorum. Az önce kafayı yedim mesela. yirmi sekiz dakika çektim çok ayrıntılı. Ne oldu biliyor musunuz mu? O kadar kırptım, kırp, kırptım, kestim, her şeyi yaptım. Hala gigabyte yetmedi. Yok anne, uzatmadım bu sefer. Arkadaşlar ay yani o yüzden her gün bir dropper bitireceğiz. Ay her gün diyorum, her videoda. Neden her video biliyorsunuz mu? Neden? Arkadaşlar çünkü biliyorsunuz ki bugün bugün bayağı ama bayağı ama bayağı bir yani video atmıyorum. O yüzden bugün iki video gelecek. Zaten okullarda tatil. Ya bugün cuma yani. Yarın cumartesi. Yarın pazar yine tatil.
Cumartesi pazar.
Yarın pazartesi bana yine tatil. Salı bana yine tatil. Ama Beyto salı okula gidiyor. Pazartesi de okula gidiyor.
Hep yiyor.
Hayır, hep gitmiyorsun oğlum.
Aa!
Ve arkadaşlar bakın, hazır sabah oluyorken oyunda. Arkadaşlar oyunda sabah olduğunu, olduğunda kutular düşüyor. Bu kutularda drone veya para çıkabiliyor. Mesela şu an durun. Oyunda tavuk sesi gelmesi lazım. Ü, ürü, ü. Sonra şey oluyor. Kutular düşüyor.
O yüzden oyunun sesini açtım. Yoksa telif yemeyelim oğlum. Telif yersek ne olur biliyor musun?
Lolo.
Bu video silinir. O ne güzel gitti beş milyar emek. Değil mi?
Kıracağım oğlum seni.
Ve param olmak üzere.
Param gün oluyor.
Yok on bin beytocu. Ve toksik upgrade up, upgrader'ı aldım. Upgrader. Arkadaşlar oyunda kutular düşmedi.
Tamam her
Toksik upgrader. Wow. Aa, arkadaşlar bakın ne yaptım. Ağacın üstüne çıktım. Bu arada arkadaşlar bu yani özel çıkan bir drone ha, söyleyeyim.
Doğru. Yok.
Herhalde bu bölgenin boss'undan çıkıyor diye biliyorum.
Yok.
Arkadaşlar var ya bunu ben çıkarttım dermişim. Çok demek isterdim. Bir tane adam verdi. O adamda bunun moru da var. En zor çıkan o zaten. Bende nesi var? Hiçbiri. Arkadaşlar intihar ediyorum. Hakkınızı helal edin.
Yok.
Arkadaşlar çok boş yapmıyorum değil mi? Sadece video programına uyuyorum. Paranın gelmesini bekliyorum yani. Yine yirmi sekiz dakika olmadığı sürece bir sorun yok. Değil mi?
Evet.
Dat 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 dat. Aa, bu ne güzel bir şey.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. Bende elmas şeyler var ya, şu elmas paketi şuradan çıkıyor.
Az önce arkadaş
Arkadaşlar bakın. dört bin altı yüz T L. Elmas paketi.
arka
Elmas kılıç. Evet Beytocu.
Arkadaşlar az önce bir şey oldu. <laughs> Kafam sandalyeye geldi. Güzelim çok.
Beyto. Video ile ilgili konuşuyor. Aa, arkadaşlar beş yüz elli liraya bunu alayım mı?
Ama
Taş kılıçla taş sapan. Niye alayım ki oğlum?
çok sordum bana.
Boş işler. Ee, diğer ki dropper'ımızın fiyatı yedi bin beş yüz mü?
Boş yaparsın.
Ben onun yerine şey yapacağım. Kılıç, kılıç sallama hızını geliştireyim daha iyi. Ve şuradan hemen geliştirmeye gidiyorum. Ya da ilk önce canımı geliştirirsem. Evet, misafirimize soruyoruz. Canımızı mı upgrade edelim yoksa kılıç sallama hızımızı mı?
Gücümüzü ya. Ay kar. Ha.
Canımızı.
He canım.
Tamam arkadaşlar, cana upgrade etmek için kaç lira lazım?
Bir de kırk bin lira vallahi gibi.
altı bin iki yüz elli. iki yüz elli lira bekleyeceğiz. Aa, oldu değil mi? Bakın arkadaşlar, upgrade mekan çok iyi. Upgrade diyorum. Bakın ne oluyor. Uçuyorum. Bakın ayaklarım havada. Yere. Arkadaşlar ben sonraki upgrade'i baka bas. Ar arkadaşlar ben sonraki upgrade'i yapamam. yirmi beş bin diyor, o ne?
yirmi beş bin mi? yirmi bin mi?
Burada da beş bin diyor. Aman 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 aman. Evet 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 evet. Arkadaşlar olamaz. Şu çabuk yedi bin beş yüz yapayım, zaten videoyu kapatacağım. Arkadaşlar diğer video arkasında yapacağım. Sonra diğer videoya geçeceğim. Arkadaşlar bu arada bir şey sormak istiyorum. Bu oyunu rebirth attığımızda hiçbir şey gelmiyor. Ama yani rebirth attıktan sonra devam etmemizi ister misiniz? Bence iyi olur yani. Eğlenceli olur. Rebirth attıktan sonra eğleniriz. Bir daha yaparız. Hatta rebirth attıktan sonra oyunu başka değişik şeylerle bitirmeyi deneriz. Mesela ilk dropper'ı al, aldıktan sonra hemen ikinci dropper'ı yapma challenge falan. Öyle şeyler yapabiliriz. Yani çünkü arkadaşlar bu oyun yani çok güzel yani. Rebirth'te bir şey verme, vermiyor ama ben seviyorum yani.
Ya oğlum oğlum ne?
Rebirth'e gir görürsün. Her neyse arkadaşlar, biz konumuza sadık kalalım. Biraz arkadaşlar oyundakileri trade atmak istiyorum. Bakalım nasıl şeyler yapıyor. Ba- bakalım bize neyler verecekler. Bende olan şey verirlerse kötü.
Ben de olmayan şey
Niye reddediyorsun trade'i? Belki ben sana bir şey vereceğim. Değil mi?
Değil mi?
Ya on beş saniye nasıl geçmiyor ya? Aa, adam oyundan çıktı. Teşekkür ederiz. Hmm. Oh yeah. Evet arkadaşlar, videonun bitmesine çok az kaldı. Çünkü yedi bin beş yüz lira olması da çok az kaldı. Ben bunları sonra video arkasında yapacağım.